Evet, Merve Hanım nasıl buldunuz şambali tatlısını?
Ben çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Melek Hanım?
Lezzeti konusunda bir şey demiyorum. Elinize emeğinize sağlık. Ama madem ki e, İzmir'i ta- e, burada göstermek istiyoruz. İzmir'den gittik menülerimizi.
Hı hı.
Yani bir konaktaki e, şambali gibi olmamış. Orada orijinali
Ama şimdi biz restoranda da olmadığımız için bu evde yapılıyor. Tabii ki or- orijinal gibi.
restoranda değiliz ama e, sonuçta hani madem ki olması gerektiği gibi İzmir tatlısı diyorsak yani ortasında beklerdim kaymağı.
Hı hı. Ortasından.
Evet.
Ort yani keserek iki saat içerisinde ben ortadan keseceğim bunu.
Bir de
İçine kaymak mı koyacaktım?
bir de e, kıvam açısından biraz
Yok, servis.
Servis esnasında demek istiyor.
daha biraz daha sert olması
Ama işte parçalanırdı.
Evet, evet.
gerekirdi.
E, siz iki saati baz alıyorsunuz değil mi Melek Hanım bu yemekleri yapılırken? Çünkü e, bugün bana, yarın size biliyorsunuz.
E, bu konuda ben, e, yani bana dişinizi göstermeye çalışıyorsunuz ama
Hayır hayır estağfurullah ama siz hiç böyle şeyi almıyorsunuz.
Yok, el freni direkt bıraktı zaten şu anda.
heh, öyle demeye çalışıyorsunuz ama madem ki İzmir'i temsil ediyorsak
Hayır yani çünkü ama şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi ben bunu hem zaman e, kısıtlı size servis yapmam için hızlı davranmam lazım. E, yanı sıra kameraların karşısındayız ve ilk gün bunu baz alın lütfen.
ama e, şöyle bir şey e, çok fazla da riskli bir tatlı değil.
Onu hiç baz almıyorsunuz. Peki.
Sonuçta suyla e, şekeri kaynatı, kaynatmadan bile döksen içine çekecek bir tatlı.
E tamam o zaman siz de şey yaparız. Bir yaparsınız siz, size tercih ederiz.
Peki Merve Hanım bir şey diyecek galiba.
Size de bakarız.
Günüm gelince.
Ne oldu Merve Hanım?
Gene Egeli değilim ama şambali tatlısını e, yedim dediğiniz yerde yemesem de. E, bildiğim kadarıyla tatlı bir şekerpare gibi e, çok yumuşak olarak pişmiyor.
Hı hı.
Onu yumuşatan şey şerbeti, sert oluyor. Aynı pesmet, besmetteki gibi. E, ve şerbetinin soğuk, tatlının da sıcak olması gerekiyor. Yaklaşık normalde bir e, üç dört saatte bunun şerbetini emiliyor. Gayet bence lezzetli. E, şeker oranı da çok iyi.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Peki siz az önce yorum yapmamış mıydınız?
Afiyet olsun.
Melek Hanım'ın üstüne bir daha niye yaptınız?
Bir şey diyebilir miyim?
Melek Hanım'ın nesine, e, özür dilerim <laughs> Melek abla.
Arkadaşımdan sonra. Yok, sen konuş.
E, Melek Hanım'ın üstüne söyleyeyim yani bilmiyorum oralarda nasıl e, diye de hani basit dedi ya. Gerçekten basit değil yani çünkü o ince bir nüanstır o kısım, bu şerbeti bunu çekecek de yumuşatacak da normalde sert çıkar fırından. Şerbet ile ikisi özleşir, gayet güzel özleşmişti.
Peki e, Melek Hanım cidden yemeklerin iki saat içinde yapıldığını göz önünde bulunduruyor mu? Az önce Fatoş Hanım üstüne basa basa sordu ya.
Bence bulundurmuyor.
Yok, bulundurmuyor.
Peki bulundurmuyor.
Bulundurmuyor.
Kesinlikle bulundurmuyor.
Şöyle bir şey, madem ki şambali tatlısı diyoruz ama şambali tatlısının da altı üstü iyice kızarmış olmasıyla, üzerine pekmezle iyice kızarmasını sağlamış olmasıyla önemli.
Ee,
Ha, pekmez mi sürülüyor üstüne?
Şu an bunun altının kızarmış olduğunu söyleyemem.
Melek Hanımcığım, Melek Hanımcığım, Melek Hanımcığım şöyle bir göstereyim size.
Efendim, buyurun.
Kenara mı geldi Melek Hanım'a?
O sizin olabilir ama bakın benimkine, kendimkini gösteriyorum. Buyurun kamerayı da göstereyim. Benimkisi bu şekilde.
Bence gayet normal. Pişmemiş miydi?
Yumuşak bir e, kıvamda.
Pişmişti. Pişmiş mi?
Yani iyice böyle birazcık Hamur tadı demiyorum.
Hamur tadı mı geliyor size?
Şu an bak e, kızarmış olmadığı için.
Aslında o bazı noktalarda şerbeti belki daha fazla çektiği için rengini açmıştır.
İşte o da artık ben yani yorumlarımdan dolayı bana denk gelmiş.
İşte siz çek, yok yok siz kendiniz de çekiyorsunuz bence.
İşte e, ben
Neyi çekiyor kendine?
Negatifi çekiyor,
kendime sonuçta
Negatifi.
olumsuzluğu çekiyor.
negatifi ben kendime çekiyorsam tatlıyı da ben yapmadım. Sofraya önüme de ben getirmedim. O zaman demek ki bana ayrıyetten kızarmışını getirecektiniz önüme.
Mesela e, sertliği nasıl? Şambali biraz sert olur. Mesela revani gibi değildir.
İşte sert diyorum ya, sertlik sertlik konusunda sertliği olmamış yani.
Şerbetinin tadı nasıl? Kıvamı nasıl?
Kıvam konusunda daha sert olmalıydı.
Daha mı sert olmalıydı?
Altı üstü daha kızarmış, daha sert olmalıydı.
İşte dediğim gibi siz iki saati...
Üstünü pekmezle kızarmasını sağlamanız gerekiyordu.
Ki ben böyle yapıyorum. Pekmez kullanmıyorum.
Şimdi Melek Hanım zaten masanın başında...
Çünkü daha çok kızarır o zaman. Yanma riski. İçi hamur kalır, üstü çok kızarır.
Pişmemiş demiyorum.
Hayır hayır.
Sadece kızarmamış diyorum.
Pekmez kullanırsam ben bunu, pekmez kullanırsam içi hamur, dışı üstü çok çabuk ve altı çok çabuk pişeceği için bunu ben onun riski alamazdım pekmezle.
Yok, Ayça Hanım da tahin dedi. Tahin mi pekmez mi bu arada?
Pekmez.
Pekmez konabilir.
Pekmez.
Evet, o sırada pekmez. Ee, servis esnasında tahin de e, yapılabilir.
Ama ben kaymaklı tercih ettiğim için.
Kaymakla yan yana da oluyor. Çok lezzetli oluyor.
Peki şimdi siz dediniz ya Melek Hanım zaten hiçbir şeyden memnun olmuyor. Melek Hanım sofranın başında dedi ki ben zaten mükemmelliyetçiyim dedi.
Hı hı.
Yani şu anda yemeklerin hiçbiri mükemmel olmamış mıydı iki saatin içinde?
Şimdi iki saatin içinde bunu ben göz önünde bulunduruyorum. Ama gene de elimizden gelen en iyisini çıkartmak istiyorsak, evet bu tatlının altı bana göre
Hayır, çünkü şimdi Fatoş Hanım sizin gününüzde iki saatin içinde mükemmel yemekler bekleyecek bu
Bence biraz
şu
arada.
Melek Hanım puan kaygısına girdi bence.
an altını
Ben öyle düşünüyorum.
altının kızarmadığı için olması gerektiği gibi değil yani.
Ben biraz açık sözlüyümdür.
Puan kaygısı değil.
Bence öyle.
Olması gereken olması gerektiği şekilde olmadığı için doğru yorumlar yaptığımdan dolayı beni bastırmaya çalışmayın lütfen.
Hadi bakalım o zaman. Yani sizin gününüzde her şey mükemmel bekleyecek Fatoş Hanım.
E, evet, tabii ki, tabii ki.
Şu an ben onun mesajını aldım az önce.
Zırhımı giyip öyle gideceğim.
Bu konuda hepimiz elbette ki yarışma olduğundan dolayı en hamarat benimi en iyi şekilde olması gerekeni yerine getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Hayır, bu arada beklentiniz tabii ki de yüksek olabilir. Kendiniz eğer cidden iyi yemekler yapıyorsanız tabii ki de karşınızdakini beğenmeyebilirsiniz.
Ama
Yani öyle bir hakkınız da var.
biz işte diyorum ya hani ben
Ya ama aslında bir
Ama inşallah gününüzde doldurursunuz bunun altını.
şimdi kendi evimde ben bunun olması gerektiği gibi yaptığımı biliyorsam neden ben şimdi bu altı kızarmamış kıvamda kalmış?
görseli var, bir tadı var, bir lezzeti var. Tamam, biz ne gidelim Kadir Bey? Eğer vaktiniz olursa bir de orada yiyelim.
Hayır, ben kendi evimde altı kızarmış yapıyorsam, daha sert kıvamda yapıyorsam neden he, neden pişmemişini bu şekilde olanını evet olmuş doğru söylüyorsunuz siz haklısınız diyeyim.
Elin evinde niye pişmemişini yiyeyim?
Ya zaten ben haklıyım diye ben onun kaygısında değilim ama siz sadece olumsuz taraflarını görüyorsunuz. Yani getirme, görseli, tadı, şekerin kıvamı.
İşte o konuda emeğinize sağlık, ellerinize sağlık.
Yani ben anlayamadım.
Şekeri bak şekeri konusunda ne çok fazla olmuş ne çok az olmuş.
Gömüyor musunuz, övüyor musunuz? Böyle ortada bir şey oldu.
Şekeri şerbeti yerinde.
Hı hı.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, kıvamı konusunda dediğim gibi biraz yumuşak. Diğer türlü söyleyecek bir şeyim yok, bu kadar.
Peki.
Afiyet olsun.
Elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ayça Hanım, tabak bitmiş.
Fatoş Hanım, tabak bitti. Çünkü ben e, tatlı ve ben yani öyle söyleyeyim. Çok severim.
Afiyet olsun.
Ee, evet, şambali sert olmalı ama aşırı sert olmamalı.
Bence de ya.
Ee, kıvamı Şerbet açısından söylüyorum. Çok güzel. Balık ardından e, boğaz yakıcı bir e, tadı yoktu. Çok lezzetli. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Dağılıyor. Yani e, o da dediğimiz gibi iki saatin e, etkisi olabilir mutlaka.
Evet.
Dağılması dışında herhangi bir sorun görmedim.
Peki afiyet
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
olsun. Nurten ablacığım sen nasıl buldun tatlıyı?
Ee, ellerinize sağlık. Ben de beğendim tatlısını.
Afiyet olsun.
E, Şerbet oranı yerinde. Güzel olmuş.
Hı.
Tabii sizinki altı.
Geliyor.
Kızarma açısından diyorum bak, şerbeti konusunda ben de size katıldığıma söylüyorum.
<laughs> Kızarmadığı için genelde evet evet.
Kızarması açısından benimkisi bu şekilde
Sizin kızarık altı.
Ama
olduğundan dolayı kendi tabağımın yorumunu yapıyorum.
Evet, baktım ona. Evet evet.
işte ben diyorum ya, siz çekiyorsunuz kendinize. O
İşte
Ondan
kadar tabaktan yani belki de size ama ne diyebilirim ama ben sizi olumsuzu
ben çekiyorsam siz pozitife döndürseydiniz o zaman.
bilememiştir.
görmek istiyorsunuz. Olumlu olarak gör.
Olumsuzu görmek istemiyorum.
Mesela ben bunu yer, ben bunu yerken mesela şekerine bakıyorum ya da boğazımı yakıp yakmadığına bakıyorum.
Tabağı önüme getiren sizsiniz. Ben getirmedim ki, hazır etmedim ki.
Görseline bakarım.
İşte lezzet konusunda boğazımı yakıp yakmamasına bir şey demedim zaten.
Yani ben olmayacak şey zaten inanın ben bunu yerken ağzıma ilk götürdüğümde altına çevirip de bakmak aklıma gelmez eğer tadını beğendiysem. E tadını beğenmezsem eşelerim.
Ama her tabağı, tabaktakinin her anlamıyla değerlendireceğim için bu böyle gerekmiyor mu yani?
Anlıyorum.
Size soruyorum. Her şekilde değerlendirmem gerekmiyor mu?
Tamam. E, sizin sizin tabii ki tabii ki tabii ki.
O zaman hemfikiriz.
İşte herkesin bakış açısı farklı. Melek Hanım farklı yönden bakıyor.
Yani ben eğer ilk etapta ilk mesela çok önemlidir benim için. Ben bunu ağzıma götürdüğüm zaman eğer o e, güzel bir tat bıraktıysa inanın altına bakmak aklıma gelmez benim. Gelmez.
Ama işte Melek Hanım
Çünkü hamur
Ama
altını çize çize söylüyor.
tadı yoksa, yani yumuşak
En iyi şekilde olmasını
şöyle bir şey,
bir tat yoksa
bekliyorum diyor.
şöyle bir şey.
bilmiyorum. Tabii tercih mesele.
Şambali normalde orijinali kızarmış olması gerekiyor değil mi?
Yani dışarıda satılanlardan bahsediyorsunuz siz.
Katılıyor musunuz bu konuda? Evde yaptığımızda da orijinali dışarıda oysa evde de gene o şekilde yapmaya çalışıyoruz değil mi?
Bana göre bunun kızarması iyi.
Kızarmış olma.
Bundan sonrası yanık olabilirdi.
Ama şambalinin olması gereken orijinali o mu? O. O yüzden ben de tabağımdakini, geleni, önümdekini değerlendirdiğimde altı kızarmamış diyorum.
Peki.
Afiyet olsun.
Evet afiyet olsun herkese. Ellerine kollarına sağlık Fatoş Hanımcığım. Çok güzel bir gün geçirdik.
Afiyet olsun.
Mutfakta da eğlendik. Misafirperverliğin için teşekkür ediyorum.
Afiyet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.